Kaydı başlat. Evet. Oğlum dur, ben böyle kendi sesimi duyamıyorum. Selam chat. Selam Kick. Selam YouTube. Şu an yayında mıyız? Evet. Evet, yayına girmişiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Bu ikinci bölüm. Kick'teki yayınlarımı da bekliyorum size. Şu an aynı zamanda Kick'te de yayındayız. Resume Game. Tamam. Aynen, Little Nightmares. Çok güzel abi. En son nerede kalmıştık? Bir bakalım. Ha, şu göz. Şu gözlü mekan. Ama burası oyunun en zor yeri. <clears throat> Burayı biliyorum. Takip edeceğiz şeyi. Yakalım çakmağı. Bunun arkasına geçtik. Bence çömelerek de yetişiriz biz buna. Ha yo, yürüyoruz. Ağzını kırayım. Oh yes man. Hadi git. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Şu hademeye gelmek istiyorum artık. Diyeceğim ki ne oluyor abi? He. Şu kutuya çıkıyorduk. Evet. Hoş geldiniz. İki kişi gelmiş. Sefa. O! Ah. Atlayamıyordum lan az daha. Ha. Oğlum oyunun sesi acaba benim sesi bastırıyor mu? Bir dakika, bir şeye bakmam lazım. Aynen şöyle en iyi. En iyisi şöyle. Tamam. Oha. Yok ya, iyi. İyi bence şu an böyle mükemmel. Darararam raram. Ufak tefek rüyalar be abi. Heh. Bu yüzden her gece ben, her gece üzül. Dayı nereye geldik ya? Abi bu tesisin her yerinde de göz var ya. Bu nedir ya? Organ mafyalarından kurtulmaya çalışıyoruz kaç aydır. O merdiven boyun kadar zaten senin. Geç oğlum. Heh. Muhabbet ne burada? Ben de geleceğim. Lan kapama kapama. Kanka çek ya. Oğlum bu ne? Nereye gidiyoruz biz?
Alo. Bu ne oğlum, orada bir kapak var. Tut. Oğlum orada bir oda var lan. Görüyorum buradan. Nasıl geçeceğiz oraya? Sandalyeyle alakalı bir şey mi var? Ağzını kırayım. Ha, oğlum easter egg buldum lan. Oğlum korktum ha. Bir anda ses geldi, ödüm koptu oğlum. Oğlum buradan gidiliyor galiba gerçekten. Easter egg bulmadım galiba. Buradan gidiyoruz herhalde. Keke. Yok kanka, ben oyunda böyle bir yer hatırlamıyorum ya. He. Bu ne oğlum? Kamera var lan. Oğlum her yeri buradan izleyebiliyor musun? Bu ne oğlum? Nereye geldik lan biz? Oyunun her yerini görüyor. Aa. Oğlum şu kadın lan, lady lady. Bu kadar mıydı? Finito. Peki. Olay bu mu yani? Bu ne işime yaradı benim şimdi? Kamera odasını bulduk oğlum. Tesisin kamera odasını buldum ama. Neyse, herhalde buradan değil, easter egg'miş bu. Tamam, devam edelim. Bizi alakadar etmez easter egg'ler. O ne lan, yerde Kur'an mı var? Çık oğlum, bu ne ya o kadar. Oha. <laughs> 70 derece yatırarak çıkıyor. Yani kendi yatıyor. Düşme oğlum, tribe sokuyor bu oyun beni ya. Çıksana kanka. Ha. Yoruldu mu lan bu? Mal gibi koşuyor. Geldik oğlum ya. Şu herifin odası. Aç bunun bakayım kapağını. Şuradan. Ama o şalteri benim indiresim geldi. Niye öyle bir şalter var? Neyse şuraya bakalım. Oyunu yine şaşırt. Enektar istiyor bizden, enektar. Koş. Çek şunu 2 saat. Az daha boyunu uzun yapamadılarmış karakterin ya. Bu çocuk değil ki oğlum bu. Fare lan bu. Çık kanka. Bunun ikisini de oynayacağım ya. Sen şaka yapıyorsun be. Çık oğlum.
Ağzını kırayım. Oğlum bir sesler geliyor bak, beni korkutmayın. Geriliyorum ya şu oyunda. Küçük ekranda oynadığım zaman bu kadar korkmamıştım oğlum ben bundan. Gerici bir oyun. Ha. Ya bir şey diyeceğim, yataktan direkt oraya çıkamadık mı ya? Atla. Oha, çakıldım oğlum yatağa. Bu herif burada mı uyuyor? Kolları nasıl sığıyor lan oğlum buraya? Atma oğlum, niye atıyorsun? Üf, bir de basılı tutacağız ya. Al al elini al. Tamam. <laughs> Şap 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 koşuyor yine. Yapıştır. Zınk. Tırk. Kaç dakika olmuş kayıt? Kaydı 20 dakika dedim mi durduruyorum hacı. Şu gerizekalı şeyi de çok seviyorum ya. Ama bunu fırlatacaktık, doğru. Tamam tamam. İtici bir sesi var ya. Dur artık, adam duyacak. Oğlum o ne lan? Maymunun arkasında bir şey var da kardeşim, o ne? Ha yok, pantolonmu şimdi. Işığı yaktığım için göremedim falan filan. Ha evet, ona yeniden ihtiyacım var, gel. Tamam sus. Oyundaki her şey çok gerici ya. Sen buradan yapıştırırsın kanka onu. Nasıl atamadın oğlum? Oha. Bu yüzden niye zıplayamıyorum asansörde? Ha, buraya mı saklanacağız? Bir şey gelecek, oraya saklanma yeri yapmışlar. Oğlum ama o easter egg'i nasıl bulduk lan? Hiç tahmin etmezdim kendimden öyle bir şey. Oyunları ilk oynayışımda bile roket gibi koşarak oynuyorum. Hiç bekleme. Ne ara loot yapmak falan hiç. Sıfır. Acıktı yine bu gerizekalı ya. Az yolluk yapmayı öğren oğlum kendine. Yak yavrum ışığı. Birini gömelim abi. O kukuleta takan şerefsizleri gömelim. Yürüsene dostum. Ha. Yak sen şunu bir. Etraf aydınlansın. Ha. Hadi. Yemek. Abartma ya. Hadi oğlum ya.
Nı nı nı. Yine çaldı şu şarkıyı. Tezgah lan bu. Tezgah lan. <laughs> Tezgah lan bu. Tezgah müziği vereceğim burada arkaya. Eman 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 eman. <laughs> Aha bak, tezgaha böyle düşersin. Bir tane kullanıcı hala izliyor. Allah razı olsun kanka. Hadi. Kalk dostum ayağa. Oha oğlum, benden büyük çocuklar da var lan. Bu ne oğlum? Dev gibi lan çocuklar. Kalk dostum kalk. Hop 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 hop. Hadi bakayım. Diğer çocukları tabii ki de kurtarmayacağım. Çünkü ben şerefsiz bir karakterim. Şunu yak, şunu yak. Koş, yapıştır. Allah çarpsın, aklıma mükemmel bir şey geldi. Çocukları atabiliyor muyum buradan? Lütfen atabildiğimi söyle. O kapıyı aralasana kanka. Çocuğu aşağı atayım. Tamam, yapamıyoruz. Ne yapıyorsun lan? Sen de zeki olsaydın kurtulabilirdin. Ama herkes bir six olmuyor yani. Hadi bakayım. Ha doğrudur, sallanacaktık. Hadi bakayım. Oğlum bacı ne zargana lan benim karakterde. Sallan. İleri geri. Ya ileri geri. İleri geri. İleri geri. İleri geri. Wow. Bu o kadar sallanmama değmedi. Aç kapıyı aç. Ne yapacağım oğlum ben burada? Ha. Oyunda o kadar kötü korkunç sesler yapmışlar ki. Bir de böyle şey var. Bir yalnızlık duygusu. Oğlum bu ne ya? Keke o kola çok lazım mı sana yani? Ağzını kırayım. Duydu kanka bu. Ha ha anne. Aa.
Aa. Allah'ım. Oğlum çok korktum lan. <laughs> Git git. Oğlum burnundan soluyor bu ya. Çok korkunç. Kanka gitmen lazım senin. Oğlum çocuklar da öyle duruyor lan. Vay be. Kanka git artık. Uf, ne biçim burnundan soluyor bu ya. <laughs> Oğlum ne takmış lan kafaya? Ya oha oha. Aa! Ağzını kırayım. Yakalayacak. Ah. Gördü oğlum, biliyor yerimi. Ah, git. Ne olur git. Oğlum biliyor burada olduğumu şu an. Git. Ay bayıl. <laughs> Oğlum çok korktum lan. Git artık, bu odadan çıkmazsan ben gidemem. <gasps> Oğlum ne biçim burnu var bunun ya. Git artık. Gitti mi? Ha gitti tamam. Oğlum. Ödüm bokuma karıştı ya. Çabuk çabuk tak tak tak. Ağzını kırayım. Oh, abi çok korkuyorum, ağlayacağım valla. Oğlum bu oyun bu kadar korkunç değildi ya. Ay. Oğlum ben niye bu kadar korkuyorum bak. Normal değil oğlum bu. İki kere bitirdim lan ben bu oyunu. Bir kez telefondan, bir kez bilgisayardan lan. Oğlum büyük ekranda ne kadar... Tamam bura tıraş bölge. Hadi bakayım. Ezvin burası. Ama hızlı kanka. Yaratık geliyor. Kanka geliyor, çık. Kanka çık artık. Çık çık. Çıkmadı. Kat. Yayında kat diyorum ya. Neyse kayıtta kat. YouTube'a burası almasın. Ya da alsın, bana ne. Hızlı kanka. Bak space'e basacağım, çık. Sonra olmazsa mouse'a basacağım. Tamam oldu.
Ezvin kanka ağla. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım, yetişmeyecek. Yalvarırım. Yalvarıyorum sana. Ah. Ay. Tamam. Kolaydı. Kim geldi kanka? Kanka biri geldi. Oğlum niye bu kadar korkunç? <laughs> Oğlum çok korktum lan. Kanka git git git. Anne ne olur. Ne olur. Ah, ah. <laughs> Oğlum çok korktum ya. Çok korktum oğlum. Abi normal değil bu kadar korkunç olması. Abi bir de çok bu iğrenç bir oyun. Ben imkan hiç bu kadar korkmamıştım ya. Ama iyi, yayına böyle videoya güzel korkma kareleri çıktı. Hadi git onları takip et aşağılık herif. Ezik. Tek gücün bize yetiyor değil mi? Oğlum bura nere, bir dakika. Ha, şurayı ittiriyorduk. Oh, çok korktum ya. Üf, git git git. Piç yine burada. Aa! Aa! Elini sokar mı lan oraya? Oğlum bıktım şu heriften. Ya he, ne o ne o? Git de kurtulak senden. Ben burayı nasıl geçeceğim oğlum? Bayağı kokumu alıyor. Git artık git, bir de hep bak aynı çıkış noktasında takılıyor ya. Maymunu geriye atsam maymunun sesine gider mi bu? Burada patlatsam maymunu. Yok aga, sesi de duymuyor ki bu. Anca kokluyor. Ha, maymunu geri atayım. Bu maymunu bu. Git kankam ona git. Aynen git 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 git.
Ağzına sıçayım, duydu. Çık. Çık çık çık. Duydu kanka, bu ne biçim bir adam ya. Çok korkunç ya. Abi yok, bu çok korkunç. Of. Aciz herifsin sen var. O kadar acizsin ki. Ne? Ben nasıl çıkacağım? Arkasından gizlice gidemiyorum ki. Bir koyacağım monitöre şimdi. Git he, oralarda ara beni hadi. Ya içeri git. İçeri git. Ne yapıyorsun sen ya? Şu kalıplı halimle gidip var ya, bu adamın kolunu bacağını boynuna dolarım ha. Hadi hadi, ağaç olduk şurada. Allah'ım ne olursun yapayım. Ağzını kırayım. Buradaki maymun niye ötüyor acaba? Sorabilir miyim? Buraya geliyor. Çık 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 çık. Aa! Çabuk. Ah! Oğlum buraya kadar gelir onun ne ya? Ah! Çabuk gir. Çabuk. Ah. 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 <laughs> Oğlum bu var ya, buralara bile sokar ayak kolunu. İnce uzun bir herif var ya, ışınlanıyor birader. Yukarı gitti. Oğlum ses çıkarma. Geliyor. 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 Aa. Ayakkabı alabilir miyim? Kapıya yetişemiyorum. Nasıl? Lan ne oluyor oğlum? He, tam zamanı, tam zamanı. Koş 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 koş. Affetme yetime döner koyar. Yapıştır işte öyle şeyler. İttir o kapıyı çabuk. Heh. Nereden gideceğiz lan? Tırman tırman tırman, onun eli kolu uzun. Ha.
Bu herif çok sıkıntı abi. Buna biz mücadele edemek. Bir yerde bitirelim. Bu mumu yakabiliyor mu? Aa, oyunda kaydoldu. Burada YouTube videosunu bitiriyorum. Aynen. Buradan yayına devam yok. Yok, bugünlük bu kadar yeter abi. Mesai bize çok geliyor. İyi günler.